Nazifi ve Faik Beylerin açıklamalarından tabip olmayan bir adam ne kadar istifade edebilirse ben de o kadar faydalandım. Bununla birlikte şu iki tıp üstadının irfanına borçlu olanlar arasına nefsimi de yükseltmekte gurur duyabilirim. Nazım Şakir Bey'in açıklamaları beni daha ziyade alakadar etti. Biz şimdiye kadar savaş doktorluğunu ekseriyetle yara sarmak, organ kesmek gibi şeylerden ibaret zannederdik. Halbuki akıl ve sinirlerin orduda incelenmesi ve tedavi edilmesi meseleleri daha mühimmiş. Bir şehit, bir yaralı ordu için bir zararsa, sinirlerini özlem duygusunun kemirdiği bir neferle, aile ocağına ve bu ocağın etrafındaki hatıra ve maceralardan birine fazla bağlanmış bir zabit bir tehlikedir. Bunları bir uzman görüşü ve ilmiyle inceleyip ayırt etmek gerekir. Doktor Nazım Şakir Bey gözlemlerini söylerken ben fikren muharebe meydanlarında dolaştım. Kollarında Hilal-i Ahmer işareti neferler, eliyle kurşunlar altından toplanan yarı ölü vücutların yaralarını, kendi de serseri bir kurşun veya mikrobun ihanetine hedef ve aday olduğunu bildiği halde, nefsini düşünmeksizin sarmaya çalışan tabipleri, ilim ve fennin hem fatihleri hem kurbanları olan bu bizden ve herkesten büyük adamları birer birer görüyordum. Tavsiye-i Rütep Kanunu'nun yedi sene evvel Mebusan Meclisimizde görüşüldüğü günden beri içimde bir ukde, bir hicap, nasıl ifade edeyim, doktorlarımıza karşı vicdanımda bir azap vardır. Ben şimdi bu azabı kendi içimden çıkarıp milli vicdana nakletmek isterim. O zamanki ümmetin vekillerinin ekseriyeti, doktorların kıymet ve hizmetini takdirde cimrilik ederek, gerek sulh gerek harp, her zamanda ve her yerde ölümlerle mücadele eden bu ilim kahramanlarının kıdem hakkını kısmıştı. Bu içtihada karşı bazı tarihi vakalar ortaya koyacağım. Kırım Muharebesi'nde muhtaç olduğumuz askeri doktorları içeride tamamıyla bulamayarak hariçten, İtalya'dan, Lehistan'dan, Macaristan'dan ve daha bilmem nere ve nerelerden getirmiştik. Bunların içinde değerli hekimler bulunduğu gibi birçok berber bozuntusu cerrah da vardı ve her birine aylık elli liradan yüz liraya kadar maaşlar vermek suretiyle bu kavim o zaman en kaçınılmaz bir ihtiyacını giderebilmişti. Halbuki Kırım Muharebesi'nden bir çeyrek asır geçmeden ortaya çıkan doksan üç Muharebesi, askeri doktorluğumuzu başka bir şekil ve durumda buldu. Padişahlık makamının Mısır Fevkalade Komiserliği Başkatibi iken vefat eden Arif Bey, ki mühim bir memuriyetle bizzat katılmış olduğu doksan üç Muharebesi'nin Kafkas cephesine ait olaylarını belgeleriyle içeren Başımıza Gelenler adlı mühim eserinden başka, biri tıpta diğeri hukukta üstad, yani Necmettin ve Celalettin Beyler gibi iki hayırlı evlat milletine hediye ettikten sonra hayata veda etmiştir. Kitabının dört yüz kırk üçüncü sayfasında diyor ki, en ziyade işin zor olan bir ciheti de zaten yeterli miktarından çok çok az bulunan doktorlarımıza da bu illet bulaşarak hasta olanlar şöyle dursun, Baştabip Yusuf Bey'den al da kaymakam, binbaşı, yüzbaşı olarak bir hayli doktorumuz dahi şu sırada hakkın rahmetine kavuştular.
Ordunun iş erleri bir taraftan düşmana karşı müdafaa önlemlerini tamamlamakla meşgul iken, bir taraftan da hastanelerin bu gönül inciten halinin verdiği telaşla herkese bulaşan şaşkınlığın giderilmesi çaresini araştırmakla uğraşıyordular. Sekiz on bin hastanın muayene ve tedavisi yirmi yirmi beş doktorun boynuna yüklendi kaldı. Doktorlarımızın o sırada gösterdiği gayret ve çaba, kıyamete kadar insanlık tarihinin süsü olacak derecede mühimdir. Bu adamlar değil uyku uyumaya, ekmek yemeye bile vakit bulamıyorlardı. Bunların hizmeti, savaş düzeni içinde ve gülle ve kurşun karşısında bulunan cesur gazilerin sebat ve gayretinden daha âli ve daha değerlidir. Bu şerefli doktorlar hep vatan evladıydı. İçlerinde pek nadir olarak bir yabancı devletin tebaasından kimseler bulunuyordu. Çabaları takdir görsün ve mekteb-i tıbbiyemiz de bu çeşit saygın insanlar yetiştirilmiş olmasından dolayı iftihar etsin.